Demiş. Şöyle bir attık. Bu yavaş gitti ya. Olur mu ki? Böyle oldu mu da biz gidiyoruz ya. Aha Dragon sekiz bastık bile. <laughs>
Dur oraya.
Korkutuyorsun.
Adamsın.
Kaşınıyorsun dedin, git kaşı dedim.
Oğlum ilkini attım geçti.
İki elleme,
Gençler eğer şu artı
iki bin beş
iki kar.
on olsun.
Vallahi e, onu da dayanamadım attım ya.
Bak bu artı on olsun.
O da yandı. Neyse zararda değiliz en azından.
Bugün elli tane üç bin iki yüz K C dağıtırım. Şu artı on olsun ya da şu şunlardan üçünden biri artı on olsun. elli tane üç bin iki yüz K C var.
Artı on olsun, on tane de ben atarım abi.
Ne ya, ne atıyoruz?
K C.
Size de param yok garibanım be.
Ben de garibanım.
Ya sen de garibansan biz ölelim Cevo.
<laughs> Vallahi yemin ediyorum. Böyle diye diye evi bark araba her şeyi vereceğim.
Beni de bitirdiler, beni de.
Ya ağlamayın, ne ağladınız be.
<laughs>
Levent abim ne diyorsa o. Hele bir de kargoyu yollarsa Levent abim ne diyorsa bir daha o.
Ne kargosu, sen gelip alacaksın. Vallahi şey yapsan
Ne? Ne alıyor?
Baş, başkanım yasaklar bitince bir gidip geliyoruz.
sen gelip alacaksın. Cevo bak, Emre diyordu ki e, Ankastre set alacağım da çok pahalı da on beş binde yirmi binde. Dedim ki gel benimkini al, ben kullanmıyorum. Adama Ankastre set hediye ediyorum. Bana ne diyor biliyor musun? Kargoya ver.
Oha!
Kargoya ver. Dedim ki aha aha gençler bakın ne yaptık.
Bu arada oha artık herhalde.
Bakın ne yaptık.
Harbiden oha.
Oha!
Ben sana söyleyeyim.
Bakın ne yaptık gençler.
Abi bırakalım bak.
Görüyor musunuz?
Bugün bizim için burada bitmeli.
Görüyor musunuz?
Bak ben sana söyleyeyim.
<laughs> Diyor ya.
Tamam yeter.
Adam diyor ya.
Aldık iki parçamızı.
Bence gerçekten bugün basmayalım ama.
Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
İki
Aha. Helenit artı, artı sekizimiz geldi mi? Hadi bunu da böyle basalım. Bir preview yaptık. Baktık duruma. Gayet güzel. Confirm dedik. Hop. Geldi mi? Nanay oldu. Hadi dokuzlar başlasın o zaman ya artık. Biraz böyle şöyle yapalım. N Z R F D ne? Şimdi şöyle bir olay var. Aslında R O F topluyoruz. Ee, ne düşünüyorsun satış fiyatına? Hala çok hızlı mı? Aslında değil ya. Bir son bir yaptım bakayım. Güzel gibi geldi. Bastık M S dokuz şey ama M S demişim. M D dokuzumuzu.
Arkadaşlar bugün ne diyorsunuz bu olanlara?
<laughs>
Bu olanlara bugün ne diyorsunuz?
Abi
Abi yeter ya.
Yanlış olursa da en yakın zamanda illaki yine bakarım. üç, altı, yedi, on dört, on sekiz tane var. İyi tamam. Hadi şu M S'mizi yakıyoruz. Bu M S sihirli gençler. Arkasına bastığımız oluyor. Hadi bakayım bir Mithril bot sekiz daha. Şöyle yaptık. Bir preview attık. Hmm. Bir preview daha attık. Bu güzeldi. Bunun üstüne bastık. Çok güzel gitti. Geçer gibi geldi ama geçmedi. O zaman bir Weapon Breaker'ı atalım. Bir preview'ine bakalım. Biraz hızlı. C Güneş umarım olur. Umarım olur. İnan. Aleykümselam Velbek. Hoş geldin kardeşim. Hadi bakayım bir V B dokuzumuz gelmez mi? Evet tamam. Anvil kendine gelmiş. Anvil kendine gelmiş. Bakayım. Gayet güzel. Gayet güzel gelmiş. Biraz daha yavaşla. Bir bastık bakalım. Tamam. Dragon'a geldik. O sanki şimdi basılır gibi geldi bana. Da-da-dan. O zaman bundan bir dokuz alırız ya, ne olacak? Şurada M S dokuzumuz da var. M D dokuzumuz hem kendimiz bastık. Dur bakayım, şunu şuraya, şunu da şuraya mı koyalım o zaman? Gelecek gelecek. M S'miz dokuz olacak. Bak şu, aman dokuz demişim. on olacak. O M S on olacak. Hadi bakayım. Hellbreaker. Hellbreaker da güzel tam. Bunu şuraya, şunu da şuraya koyalım. Bir değişiklik olsun bakayım. Ama aa, bastık mı lan? Geldi mi? Geldi mi? Gel, gelmedi. Avedon. O da güzel. Şöyle mi yapalım? Yok. Bu aman. Sen bir git. Seni şuraya, seni de şuraya koyasım geldi. Avedon da iş görür ya. <laughs> Hadi bakalım o zaman. Gelsin bizim item.
Şu dört. Şu da altı. Koydum. Hadi biraz yavaşlayalım. Biraz preview basalım böyle. Şöyle göstersin bize vereceği iteme. Haydi bre. Şuna şuna. Şuna kadar bekle. Buna kadar üzülmem. M S'ler üzülüyorum bir tek diyor kardeşim. A bire gitti o zaten. Bu da dokuz. Bunu da item bastık. Haydi bre. Dün Raptor dokuz bastım. bir trina iki boost bence. Bu şeye M S'ye bas, şeye bas yaparız onu ama M S'nin de bir şey. M D'ye yaparız onu, olmaz mı? Daran bunu da yaktık. Evet, şimdi dokuzlara geldik arkadaşlar. Yani asıl yere geldik. bire iki demiş arkadaş değil mi? Ne demişti o? bir trina iki buz. Tamam, bir trina iki buzu koyduk.
I miss the family I used to have. I feel like everything's so different now. Sitting by the fire as we'd watch the flames burn out. I miss the days I wasn't afraid. Now I always have my guard up, hands on my face. I learned to cope with the pain. I know that people think I'm trying to get attention, but in reality I'm trying to send a message. I know there's kids out there that are going through the same thing, and if you're one of them, I hope to help your suffering. Just know it will get better, and these feelings do not stay the same, no. They don't stay the same. I don't wanna make you feel bad, but you kinda ruined my life. You hurt me and ruined my life. And I don't wanna make you feel bad, but you kinda ruined my life. You hurt me and ruined my life. You hurt me and ruined my life. Oh, you hurt me and ruined my life.
Şimdi aslında şey yapayım diyecektim de şu velet çıktı zaten bize sonucu söyledi. <laughs> Çocuk öttü oradan bize gençler. Kaldık böyle. Hiç sorun değil. Bugün M S basamamış olsak bile.